Gel kardeşim, bugün açalım ellerimizi semaya, gönlümüzü Mevla'ya, dilimizi duaya. Sadece dua edelim Rabbimize. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulullah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Nebi evveli ve ahir sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Rahman Rahimin, Ya Rahman Rahimin, Ya Rahman Rahimin. İlahi Ya Rabbi, İslam dinine ve Müslümanlara yardım et. Ülkemizi ve milletimizi her tür tehlikeden ve beladan, doğal afetten hıfzı muhafaza eyle. Bizi, ana babamızı ve tüm inananları bağışla. Ya Rabbi, Ya Rabbi, hepimize hayırlı bir ömür, hayırlı bir ölüm, imanlı bir son yaz Ya Rabbi. Ya Rabbi, cehennem ateşinden, kabir azabından, ölüm ve hayat fitnesinden, kör Mesih Deccal'in şerrinden sana sığınırız. Sığındığımız en güzel liman sensin. Ne olur Ya Rabbi, bizi kapından geri çevirme Ya Rabbi. Ya Rabbi, dilimizin söylemekten haya ettiği, dilimizin dönmediği, dilimizin tercüme edemediği bütün istekleri, bütün arzuları hayra çıkar ve kalbimizdeki fısıltıyı duy Ya Rabbi. İlahi Ya Rabbi, sen ol dersin olur. Bize layık olanı değil, kendine layık olanı ver. Bizim istediğimizi değil, kendinin istediğini bize nasip eyle Ya Rabbi. Gönlümüzdekini hakkımızda, hakkımızdakini de gönlümüze razı eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi, kalbimize Kur'an-ı Kerim ve peygamber aşkını yerleştir Ya Rabbi. Dilimize senin ve Peygamber Efendimizin aleyhissalatü vesselam zikrini eksiltme, çoğal Ya Rabbi. İlahi Ya Rabbi, İlahi Ya Rabbi, seni tanımayı, seni tanıtmayı, seninle yürümeyi, seninle son nefesimizi vermeyi nasip eyle Ya Rabbi. İlahi Ya Rabbi, Hazreti İbrahim aleyhisselam ateşte bırakmadığın gibi, Hazreti Yunus aleyhisselam gibi bir balığın karnında bırakmadığın gibi, Hazreti Musa aleyhisselamı denizde boğmadığın gibi, Hazreti Yusuf aleyhisselamı kuyuda, karanlıkta bırakmadığın gibi, bu ahir zaman gençleri, bizleri Ne olur ya Rabbi darda bırakma. Ne olur ya Rabbi yarı yolda bırakma. Ne olur ya Rabbi mahşerde huzuruna çıktığımızda bizi kahru perişan, rezil ve rüsva eyleme ya Rabbi. Ya Rabbi razı oldum dediğin kullarından yaz ya Rabbi. Ya Rabbi büyüklerimizi başımızdan eksik etme. Anne ve babalarımızdan razı ol. Hocalarımızdan razı ol. Fedakar eşlerimizden razı ol ya Rabbi. Hastalarımıza şifa, dertlerimize derman ol ya Rabbi. Borçlu kardeşlerimize edalar nasip eyle ya Rabbi. Evlenmek isteyen kardeşlerimize hayırlı eşler çıkar ve her şeyden önce onları hayırlı eyle ya Rabbi. İş arayan kardeşlerimize ya Rabbi hayırlı işler nasip eyle ya Rabbi. Helal rızıklar nasip eyle ya Rabbi. Helal bir ömür, imanlı bir ölüm nasip eyle ya Rabbi. Son nefesimizde eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü demeyi ve göz ucuyla bile olsa Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı görmeyi nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, şuurlu bir Müslüman olmayı nasip eyle. Ya Rabbi, gönlümüzdeki sıkıntıları gider. Yükümüzü hafiflet. Bu ahir zaman gençleri olarak ya Rabbi, ne olur günahlarımızı bağışla. Gözümüzü haramdan sakındır ya Rabbi. Dilimizi gıybetten, kulağımızı dedikodudan, gönlümüzü haram sevdalardan muhafaza eyle ya Rabbi. Gönlümüze ya Rabbi sahip çıkacak bir feraset nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, ahirette eşimiz olmayacak insanları gönlümüze eş olarak yazma ya Rabbi. Helal bir insan olmayı, hayırlı bir insan olmayı, ya hayrı konuşup ya da susmayı tercih eden bir mümin olmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Bizi sensiz bırakma ya Rabbi. Bizi davasız bırakma ya Rabbi. Bizi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın öğütlerinden mahrum bırakma ya Rabbi. Bize bu dünyada ve ahirette iyilik, güzellik ve afiyet nasip eyle ya Rabbi. Filistin'e, Kudüs'e, Orta Doğu'ya, Gazze'ye yardım eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, ne olur ya Rabbi, bizi o kardeşlerimizle bir eyle. Gönlümüzü onların gönülleri eyle. Sabrımızı, şükrümüzü onların sabrı ve şükrü eyle ya Rabbi. Onların samimiyetini, onların teslimiyetini kendimize, hayatımıza koymayı nasip eyle ya Rabbi. Ne olur onlar için bir şey yapmayı, onlar için en azından dua etmeyi, sürdürebilmeyi nasip eyle ya Rabbi.
Sana layık bir kul, Habibine layık bir ümmet olmayı nasip eyle ya Rabbi. Yarın tek başımıza karanlık bir yerde gireceğimiz o kabirde kimsenin fayda vermeyeceği, eşin fayda vermeyeceği, çocuğun fayda vermeyeceği, anne babanın işin fayda vermeyeceği o kabirde ya Rabbi. Ne olur, ne olur, ne olur sorulan sorulara istediğin gibi cevap vermeyi nasip eyle ya Rabbi. Ne olur Allah'ım, ne olur Allah'ım, ne olur Allah'ım. Peygamber Efendimizin sancağı altında, gölgesi altında, yanı başında durmayı nasip eyle ya Rabbi. Bizi sırattan kazasız belasız geçirmeyi nasip eyle ya Rabbi. Ne olur ya Rabbi, ne olur ya Rabbi, ne olur ya Rabbi. Bizi zalimlerden yazma ya Rabbi. Zalimleri de karşımıza çıkarma ya Rabbi. Ne olur Allah'ım, ne olur Allah'ım seni anlamayı nasip eyle ya Rabbi. Dilimiz döndüğünce, kulağımız duyduğunca ya Rabbi, gözümüz gördüğünce ya Rabbi, seni anlatmayı nasip eyle ya Rabbi. Ve bizi bu davada yürüt, bu davada çürüt, bu davada öldür inşallah Allah'ım. Amin. Amin. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti emme yesifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Hak edenlerin ruhları için, dualarımızın hayra çıkması için, Peygamber Efendimizin aziz ruhu için, bilhassa Allah rızası için El Fatiha. Selavat Allah'ım.